Selamlar arkadaşlar. Geldik drop ve truncate konusuna. Bunların ikisini beraber anlatacağım. Birbirleriyle çok bağlantılı değil ama iki ayrı video yapmaya değmez açıkçası. Drop table arkadaşlar tabloyu fiziksel olarak DB'den siliyor. Artık öyle bir DB'de öyle bir tabloya erişemiyorsunuz. Veya işte view artık neyse orada yaptığınız şey, hangi objeyi uçuruyorsanız. Sintaksı çok basit. Hemen mesela şu tabloyu uçuralım. Drop table diyorsunuz ve tablonun ismini verdiğiniz zaman ben şu an bunu çalıştırırsam bu tabloyu ne yapacak arkadaşlar? Uçuracak ve artık fiziksel olarak böyle bir tablo bulamayacağız. Şimdi bakın, bu tabloya gitmek istediğim zaman gidebiliyorum. İçinde data var mı? Ha, bir önceki videoda silmiştik. Önemli değil. Burada constraint vesaire bir şey var mı? Yok. Sadece tablo şey olarak var. Tanım olarak var. Şimdi ben mesela bunu drop etsem, bir daha şu an gitmeye çalışsam, bakın arkadaşlar, böyle bir obje bulunamadı diye hata alacağız. Peki drop table'ın başka bir kullanımı daha var. Bazen böyle karşınıza çıkacaktır. Şunu bir alayım. Bunlar da bazen görebileceğiniz komutlar drop'ta. Şimdi şöyle şu purge kısmından bahsedeyim. Şimdi drop ettiğiniz zaman tabloda DB'de geçici bir süreyle bir yerde var oluyor bu tablo aslında. Hani sizin herhangi bir rollback ihtimalinize karşılık. Ama purge dediğiniz zaman tamamen çöp kutusunu boşalt gibi düşünün arkadaşlar. Tamamen uçuruyor bunu. Şu cascade constraints kısmı ise şimdi çoğu tablo, işte view vesaire başka bir şeye refer ediyor. İşte bunlar nedir? Foreign key'dir veya işte bir view ise onu başka bir yerde kullanmaktır. Bir package'da kullanılmasıdır gibi prosedürde bir tablo veya işte view bir sürü yerde kullanılabiliyor. Şimdi siz bunu uçurmaya çalıştığınız zaman otomatikman DB kızıyor. Diyor ki bu buraya refer ediyor. Bunu uçuramazsın diyor. Git önce o refer ettiği kısmı uçur diyor. Şimdi o durumda siz illa da silmek istiyorsanız şu komutu yazmanız lazım. Bunu yazarsanız artık o foreign key ilişkisine vesaire bakmıyor, tabloyu uçuruyor. Bunu yapmak ister misiniz? Bunu yapmak istemezsiniz arkadaşlar. Çünkü sebebi de şu. Siz oradaki o şeyi kopardığınız zaman eğer işte bir view kullanıyorsa mesela onu, artık o view o tabloya erişemediği için o view de çalışmayacak demektir. Hadi yine foreign key ilişkisini belki bir şekilde koparırız diyelim de bu view veya package kullanıyorsa package, prosedür kullanıyorsa function kullanıyorsa bunların her biri artık kullanılamaz hale gelir. O yüzden emin değilseniz nereye etkileyeceğini, nasıl etkileyeceğini bunu kullanmayın derim. Purge'ı da böyle kullanabilirsiniz. İkisini beraber kullanmak zorunda değilsiniz. Onu söylemiş oldum. Bu şekilde de bir kullanım yapabilirsiniz.
MS SQL'den tanıdık olan arkadaşlar için belki şöyle bir drop table if exist gibi bir şey ne yazık ki yok arkadaşlar. O yüzden onu ayrı bir şekilde yazmanız lazım. Onu söylemiş olayım. Bunun için de işte tablo var mı yok mu kontrolleri şeklinde belki bir PLSQL koduyla yazmak işinizi kolaylaştırabilir. Onun dışında ne söyleyebilirim? Bu drop table kısmı ile ilgili her şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Bir de truncate table var. Truncate table'da hemen bir alalım. Burada unuttuğumuz bir şey kalmasın yine. Not üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Size bir şeyleri anlatırken unutmak istemiyorum. O yüzden. Truncate table dedikten sonra tablonuzun ismini verirseniz, ki şu an bu tablo olmadığı için hata verecektir bu kod çalıştırırsam, ama direkt tablonun içerisinde ne var ne yok boşaltıyor arkadaşlar. Ama tabloyu boşaltmak için en hızlı yöntem bu. Delete'de de bahsettim. Delete ile truncate arasında şöyle bir fark var. Şimdi truncate bir DDL işlemi olduğu için bir log tutma ihtiyacı duymuyor ve çat diye hemen boşaltıyor. Ama ne yapıyor? Truncate ederseniz rollback yapamıyorsunuz bu durumda da. Çünkü hani yaptınız, tabloyu boşaltmak istemiyorsunuz, yanlış bir işlem yaptınız. Bu durumda geçmiş olsun, o data dönmez, backup'tan gelmek lazım. Öyle bir durumumuz var. Zaten videonun başında da söylemeyi unuttum ama drop ve truncate'e gerçekten emin olduğunuz, o tablonun bir yedeği varsa bir şekilde o datayı bir daha getirebileceğinizden eminseniz kullanın. Onun dışında kesinlikle kullanmayın. Hatta kendi yarattığınız tablolarda mümkünse şey yapın. Başkalarının tablolarına çok dokunmayın. Bayağı sıkıntı çıkabilir. Özellikle bir daha geriden gelen bir data yoksa, ki biz mesela data warehouse sistemlerinde çok fazla mesela snapshot data kullanırız. Bu snapshot datalarda tabloyu silerseniz asla geri getiremezsiniz. Çünkü o günkü resmi saklıyordur gibi bir durum var. O yüzden tehlikelidir bu komutlar. Ama sık mı kullanırız? Gerçekten çok sık kullanırız. Onu söylemiş olayım. Burada şeyi söyleyeyim önce. Bu sık kullanma işlemini yazılımcı arkadaşlar <laughs> sık değil de biraz daha data warehouse arkadaşlar daha sık kullanıyor. Yazılımcı arkadaşlar kolay kolay bir tabloyu truncate etmiyor. Onların iş biraz daha insert, update ve select gibi. Ama truncate, drop biz büyük tablolarla böyle çok fazla tam tablolarla vesaire uğraştığımız için çok sık kullandığımız bir şey. Yani biraz işe göre değişiyor o sık kullanmıyor. Onu söylemiş olayım. <laughs> Biz hiç kullanmıyoruz diyen arkadaşlar çıkacaktır. Ona istinaden söylemiş olayım bunu da.
Truncate'de şöyle bir güzel taraf var. Şimdi drop'ta mesela neydi arkadaşlar? Tabloya ulaşamıyordunuz çalıştırırsanız. Ki bakın ben burada şu an ulaşamıyorum. Buna hata alıyorum. Truncate'de tablo duruyor yerinde. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece içi boşalıyor. Ama metadatası hala yerinde duruyor. İşte sütunların tipleri, sütunların adları vesaire. İşte bir yere bağımlılıkları varsa, bir yere refer ediyorsa o referelerde hiçbir sıkıntı yok. <clears throat> Ve tablo yerinde duruyor. Kısacası. Sadece içini boşaltıyor diyebilirim. Delete arasındaki farktan da bahsettim. Herhalde atladığım hiçbir konu kalmadı arkadaşlar truncate ile ilgili de. Drop ve truncate böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.